Değerli kardeşlerim, bazen çok büyük günahlar işledim hocam, Allah beni affeder mi şeklinde sorular gelebilmektedir. Bu konuda bu şekilde günah işleyen kardeşlerimize Cenab-ı Hak şöyle hitap ediyor. De ki ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir buyurmak suretiyle, günah işlemek suretiyle kendi nefislerine zulmeden, çok büyük günahlar işleyen, Allah'a şirk koşma, adam öldürme, hırsızlık, zina gibi, içki içme, kumar oynama gibi günahları işlemiş olanların dahi Allahu Teala tarafından eğer vazgeçilirse, günah terk edilirse, bir daha o günaha dönmemek üzere azmedilirse ve samimi bir şekilde Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde güzelce abdest alır, iki rekat namaz kılar ve ardından güzel bir şekilde Allah'a e, samimiyetle tevbe ederse onların tevbelerinin de kabul edileceğini Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimesiyle müjdelemektedir.